Noktatatlar lezzetli yemeklere hoş geldiniz. Bugün sizlerle zeytinyağlı kereviz yemeği yapacağız. Malzemelerimiz iki adet kereviz, bir adet patates, bir adet portakal, bir adet mandalina, bir adet limon, iki diş sarımsak, bir baş soğan, bir adet havuç, bir çay bardağı zeytinyağı, bir çay kaşığı karabiber, kaya tuzu veya normal tuz kullanabilirsiniz, bir adet kesme şeker, bir çorba kaşığı un. Yemeğin suyunun daha yoğun olmasını istiyorsanız ve diyette değilseniz içine bir çorba kaşığı un ilave edebilirsiniz. Ben kullanmadım. İlk önce kerevizlerin kabuklarını soyalım. Kök kısmındaki maydanoza benzeyen sap kısımlarını ayrı bir yere koyalım. Bu kısımlarını da daha sonra yıkayıp yemeğin içinde kullanacağız. Kerevizlerden sonra patatesi, soğanı ve sarımsağı da soyalım. Malzemeleri dilerseniz küp küp, dilerseniz kalın dilimler halinde doğrayabilirsiniz. Doğrama işiniz bittiyse tenceremize bir çay bardağı zeytinyağını alalım. Üzerine doğradığımız soğan ve sarımsakları ilave edelim. İri şeritler halinde kestiğimiz kerevizleri de üzerine ilave edelim. Dilerseniz malzemeleri küp küp doğrayabilirsiniz. Ben kalın halka şeklinde doğramayı tercih ettim. Bu yemeği yaparken iki diş sarımsak kullanmanız yeterli olacak. Ama biz sarımsağı çok sevdiğimiz için dört beş diş sarımsak kullandım. Genellikle kereviz yemeği yaparken portakal, mandalina ve limonun suyunu sıktıktan sonra tencerenin içine ilave edip narenciye suyunun içerisinde kereviz yemeğini pişiririz. Portakal ve mandalinam çok tatlı olduğu için posasını da kullanmak amacıyla halka halka doğrayıp yemeğimin üzerine koydum. Benim portakalım çok tatlı olduğu için kabuklarıyla denemek istedim. Ama size tavsiye etmem, kabuklarını mutlaka soyun. Çünkü kabuklarındaki acılık yemeğe geçebilir. Ardından doğradığımız diğer malzemeleri de tencerenin içine ilave edin. Bu yemeği yaparken portakalın kabuklarını soymadığım için yemek biraz acımtırak oldu. Mutlaka kabuklarını soymanızı tavsiye ederim. Ben denemek amaçlı bu şekilde yaptım. Kerevizin maydanoza benzeyen saplarını mutlaka değerlendirin. Kalın, iri iri doğradıktan sonra tencerenin üzerine ilave edin.
Tuzunu, karabiberini ilave ettikten sonra üzerine bir adet kesme şekerini de ilave edin. Üzerine bir miktar da tohum karabiber ilave edin. Bir limon, bir mandalina, bir portakal suyunu sıktıktan sonra yemeğin içine ilave edin. Zeytinyağlı kereviz yemeğini su ilave etmeden bolca sadece narenciye suları ile de pişirebilirsiniz. Portakal ve mandalinanız az ise su ilavesi yapabilirsiniz. Tencerenin kapağını kapatıp kısık ateşte yirmi yirmi beş dakika kadar pişirelim. Aralıklarla tencerenin kapağını açıp yemeğin yumuşayıp yumuşamadığına bakalım. Suyu eksilmişse bir miktar su daha ilave edebilirsiniz. Kereviz yemeğimiz pişti. Afiyet olsun. Genişçe bir servis kabına aldıktan sonra servis yapabilirsiniz. Noktatatlar lezzetli yemeklerde tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.